WordPress'teki tüm Gutenberg eklenti hatalarını nasıl düzelteceğinizi bilmek ister misiniz? Şimdi size WordPress web sitenizde karşılaşabileceğiniz herhangi bir hatayı düzeltmek için bir dizi basit. Mantıklı adım öğreteceğim. Başka çözümler arayarak zaman kaybetmenize gerek kalmadan. Düzeltme. Süreci boyunca size yol gösterecek bazı adımlar göstereceğim. Her şey daha didaktik ve eksiksiz bir şekilde. Herhangi bir ileri düzey bilgiye ihtiyaç duymadan. İşte ihmal edemeyeceğiniz çok önemli bir adım. İyi bir web sitesi barındırma kullanın. WordPress sitelerinde karşılaştığımız sorunların %90'ı her zaman hosting firması ile ilgilidir. Bazı durumlarda PHP sürümü güncel değildir. Diğer durumlarda, PHP'nin izin verilen bir uzantısı yoktur veya özellikler eksiktir. Bu nedenle hosting firmanızda PHP kullanabilmeniz için Hostinger sunucularını öneriyoruz. Dünyanın hangi ülkesinde olursanız olun çoklu dil desteğine sahipler ve tüm dünyaya hizmet veriyorlar. Yönetimli WordPress için özel bir planları var ve bu WordPress için en iyi planlardan biri. Bu planlar dahilinde birçok siteyi test ettik. İlk plandan itibaren yüz web sitesinden ev sahipliği yapabilirsiniz ve bunlar kesinlikle herkeste uyumludur. Bugüne kadar test ettiğimiz tüm eklentilerde hostinger ortamında çalışmayan bir eklentiye rastlamadık. Ayrıca panelde, WordPress kurulumlarındaki virüsleri kontrol etmek, panel içinde güncellemeler yapmak ve eklenti uyumluluğunu kontrol etmek için bir sistem bulunur, bu çoğu sorunu çözmenize yardımcı olacaktır. Açıklamada bir bağlantı var ve yıllık veya daha uzun bir plan satın alıyorsanız, kanalımızı desteklemek için bağlantımızı kullanın. Çok önemli bir şey, Roşenger'in para iadesi politikası olduğundan. Ürünü beğenmezseniz aşağıdakileri yapabilirsiniz. Roşenger'den hosting satın alın. Bir WordPress sitesi kurun. Mevcut web sitenize sahip olduğunuz tüm temaları ve eklentileri yükleyin. Çalışıp çalışmayacağını kontrol edin. Eğer işe yararsa, sorunun web sitenizin barındırılmasında olduğunu ve geçiş yapmanın zamanının geldiğini biliyorsunuzdur. Tek yapmanız gereken web sitenizi Hostinger'a getirmek. Hostinger bile taşıma işlemini sizin için ücretsiz olarak gerçekleştirir. Tek yapmanız gereken planlarından birine katılmak. Daha fazla performansa ihtiyaç duyan siteler için Cloud startup öneririm ve destek ekibini ararsanız. Herhangi bir değişiklik yapmadan önce ortamınızı yedeklemelisiniz. Web sitenizin yedeğini almanız çok önemlidir. Sorun olsa dahi sitenin güncel durumuna yedeğini alın. Hosting firmanızın destek ekibine sorabilir veya hostingeri kiralayabilir. Açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak otomatik yedeklemelerini sağlayabilirsiniz. Hostinger panelinde yedekleme yapmak çok basittir burada ders vereceğim ve neredeyse her hosting şirketi aynı. Hosting şirketinizin kontrol panelinde dosyalara gidersiniz ve yedekleme seçeneğiniz olur. Buraya yedekleme seçeneğine geldiğimde yeni yedekleme oluştur seçeneğine tıklayabilirim. Seçmeye geldiğimde önceki yedeğin üzerine yazacağını uyarıyor. Devam ediyor ve yedeğimi oluşturmaya başlıyor. Bu yedekleme tamamlanana kadar beklemem gerekiyor. Böylece web sitemdeki eklentiler ve temalarla ilgili sorunları çözecek değişiklikleri yapmaya başlayabilirim. Tamam, yedekleme tamamlandı. Artık web sitenize gidebilir. Gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz. Bir sorunla karşılaştığınızda yedeği geri yüklemek çok basittir. Web sitesini geri yüklemek için buraya gelebilir. Yaptığınız yedeklemenin tarihini seçebilirsiniz. Geri yüklemeye tıkladığınızda tüm işlemi gerçekleştirir. Bu hosting yerde. Başka bir barındırma şirketi kullanıyorsanız teknik destekle iletişime geçmeniz yeterlidir. Onlar sorunu çözmenize ve gerekirse bir geri yükleme gerçekleştirmenize yardımcı olacaktır. Bu, sorunları çözmenin ilk adımıdır. Aslında bir sorununuz varsa ve sitede yeni bir bilgi yoksa, eski yedeklemeleri geri yüklemeyi deneyerek karşılaştığınız sorunu çözüp çözmediğini görebilirsiniz. WordPress eklentilerini devre dışı bırakmak da genellikle bazı sorunları çözen bir adımdır. Ortamınızdaki sorun eklentiyle ilgili belirli bir sorun değil de uyumluluk sorunu olabilir. WordPress çok büyük bir ekosistemdir ve bazen bazı geliştiriciler diğer eklentilerle çakışan eklentiler geliştirir. Kullanmak istediğiniz eklentinin başka bir eklentiyle çakışıp çakışmadığını öğrenmenin en iyi yolu WordPress kontrol paneline gelip eklentileri devre dışı bırakarak Eklentiyi devre dışı bırak seçeneğine tıklamak basitçe devre dışı bırakılır. Ancak bunun küçük bir sorunu vardır. Bazı durumlarda WordPress kontrol panelini açamazsınız. Eğer sizin durumunuz WordPress'in olmadığı bir durumsa paneli bile açmadan size eklentiyi başka bir şekilde nasıl devre dışı bırakacağınızı öğreteceğim. Barındırma şirketinizin panelini açın. Dosyalara ve dosya yöneticisine veya dosya yöneticisine gidin. Dosya yöneticinize tıklayın ve açtığınızda şunu göreceksiniz: HTML ortak klasörüne erişin. HTML ortak klasörüne erişin. Bazı sunucularda bu klasör www olarak adlandırılabilir. AppAnts. Eklentiler klasörüne gidin. Onu girin. Ve eklentiler klasörünün içinde aşağıdaki klasörlere sahip olduğunuzu göreceksiniz: kullandığınız eklentilerin adları. Örneğin Burada tam kapsamlı sayfa şablonları adında bir eklentim var. Yapacağım şey bu eklentiyi devre dışı bırakmak. Ancak burada değil. Eğer WordPress resim açılmıyorsa, sadece yeniden adlandır. Sağ tuşa tıklayarak yeniden adlandıracağım ve klasörün adını değiştiriyorum. Sonuna sadece bir alt çizgi ekleyeceğim ve yeniden adlandır'a tıklıyorum. Klasörün adını değiştirdi ve geldiğimde WordPress ve güncelleme eklentinin devre dışı bırakıldığını göreceğim. Yani bu eklenti WordPress kurulumunda bir soruna neden olsaydı. Onu devre dışı bırakırdım ve WordPress'im. Tekrar çalışıyor olurdu. Böylece bu eklentinin bir eklenti olduğunu bana bildirirdim. Sorun, eğer bu eklenti şimdi yaptığım gibi devre dışı bırakıldıysa ve WordPress tekrar çalışmasa bile, WordPress tekrar çalışana kadar diğer eklentileri devre dışı bırakmaya, Klasörü yeniden adlandırmaya veya panel aracılığıyla devre dışı bırakmaya devam etmeliyim. WordPress tekrar çalışmaya başladığı anda soruna hangi eklentinin neden olduğunu bileceğim. Bu yüzden buradaki klasöre geri döneceğim ve eklenti klasörünün adını orijinaline döndüreceğim. Eklenti klasörünün adını orijinaline geri getirin ve alt çizgiyi kaldırarak eklenti klasörünün adının olması gerektiği gibi kalmasını sağlayın. Eklentiler sayfamı güncelliyorum ve artık web sitemde hatayı yaratan eklenti dışındaki tüm eklentileri tekrar etkinleştirebiliyorum. Bu şekilde ortamındaki eklentilerden hangisinin WordPress'te hata oluşturduğunu bileceğim. PHP sürümünü değiştirmek. WordPress web sitenizdeki bir sorunu çözmenin önemli adımlarından biri olabilir. Sorunun temada mı yoksa eklentide mi olduğuna bakılmaksızın PHP sürümünün onunla uyumlu olması gerekir. Hadi gidelim. Barındırma sistemimin kontrol paneline erişerek gelişmişe, PHP yapılandırmasına gidebilir ve kullanmak istediğim PHP sürümünü seçebilirim. Her hosting şirketinin farklı paneli vardır ancak hepsinin PHP sürümlerini değiştirme seçeneği vardır. Şu anda PHP 7.4 tüm WordPress temaları ve eklentileriyle en uyumlu olanıdır. PHP 8.0 WordPress'te iyi performans gösteriyor ancak geliştiricilerin henüz güncellemediği bazı temalar ve eklentilerle hala bazı uyumsuzluklar içeriyor. Bu nedenle PHP 7.4 sürümüne geçmenizi Değişikliğin uygulanması için güncellemeye tıklamanızı, yaklaşık 3 dakika beklemenizi ve her değişiklik yaptığınızda önbelleyi temizlemeyi unutmadan web sitenize erişmeyi tekrar denemenizi öneririz. Eklentilerinizin ve temalarınızın gerektirdiği PHP uzantılarını kontrol etmek, birçok sorunu çözmenize de yardımcı olabilir. Burada barındırma panelinde PHP yapılandırmasına gidiyoruz. PHP uzantısına gidiyoruz ve zaten yerel olarak aktif olan uzantıları kontrol ediyoruz ve bunları devre dışı bırakamazsınız. Şahıda isteğe bağlı olarak etkinleştirebileceğiniz diğer birkaç uzantı bulunmaktadır. Çoğu barındırma şirketinin bu tür bir uzantısı mevcut değildir. Bu nedenle iş ortağı olarak hostingeri seçtik. Hadi gidelim, size bir örnek vereceğim ve bu sadece bir örnek. Bu tabanı kullandığınız herhangi bir eklenti için kullanabilirsiniz. Google'a gidip eklentinin adını ve ihtiyaç duyduğu PHP uzantılarını ararsınız veya belgeleri okursunuz. Mesela burada Elementor. İhtiyaç olarak PHP zılıb uzantısına sahiptir. Bu uzantının aktif olması gerekmektedir. Tesadüfen aynı zamanda WordPress'in de gerektirdiği bir uzantıdır. Dolayısıyla sitemizde uzantının aktif olduğu açıktır. Ancak tüm eklentilerinizin çalışması için gereken PHP uzantılarına sahip olduğunu bilmeniz sizin için önemlidir. Bir eklenti bir uzantıya bağlı olabilir. Başka bir eklenti diğerine bağlı olabilir. Bu nedenle gerekli tüm uzantıların etkin olması önemlidir. Bunu nasıl buluyorsunuz? Eklenti geliştiricisiyle konuşmak veya belgeleri okumak. Genellikle barındırma şirketlerinin çoğu gerekli tüm uzantıları etkin olarak gelir. Ancak eklentinizin herhangi bir uzantıya bağlı olup olmadığını test etmeniz gereken durumlar da olabilir. Ek PHP Hataları düzeltmenin başka bir yolu da WordPress'in şu anda kullandığı temayı devre dışı bırakmak veya değiştirmektir. Hadi gidelim. Panele erişiminiz varsa bunu çok basit bir şekilde yapacaksınız. Görünüm, temalar, farklı bir tema seçin ve etkinleştire tıklayın. Böylece tema aktif hale gelecek ve bu durum web sitesinin tüm arayüzünü değiştirecektir. Bunu yaparak web sitenize erişebilir ve tekrar çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Tamam, eğer WordPress paneline erişiminiz yoksa bunu DoubleSpunk üzerinden de yapabilirsiniz. Adım adım gidelim. Yapmanız gereken ilk şey barındırma dosya yöneticinizi açmaktır. Böylece başka hangi temaları yüklediğinizi kontrol edebiliriz. Publica, HTML'e gidin. Epaint'ın klasörüne gidin. Temalar klasörüne gidin. Ve klasörün içinde tüm temaları göreceksiniz. Bu temalar varsayılan WordPress temalarıdır. Tamam. Şimdi barındırma panelinize gidelim ve veritabanınızı bulalım. Tamam. Ve veritabanınızı değiştirebilmek için phpmyadmin'e girelim. Varsayılan WordPress temasını değiştirmekten sorumlu bir WordPress tablosu arayacağız. Hadi veritabanımıza gidelim. Seçenekler tablomuz var. Ve burada temalar tablosunu arayacağız. Hadi buradan ikinci sayfaya geçelim ve hayır. Ve burada şablon ve stil sayfalarını buluyoruz. İşte WordPress temanızı değiştirmek için değiştirmeniz gereken iki tablo. O zaman hadi gidelim. Bu temayı kullanmak istemediğimi varsayalım çünkü bu tema web sitemde sorun yaratıyor. Buraya gelip başka bir temanın adını alabilirim. Buraya yeniden adlandır'a tıklayıp tema adını kopyalayıp iptal edebilir. Buraya gelip çift tıklayıp tema adını değiştirebilirim. Burada yine temanın adını değiştiriyoruz. Ekranı tıklatıyorum ve bu kadar. Ki satır değiştirildi ve değiştirildi. WordPress'ime geri döndüğümde şu an aktif olan temanın yine buradaki tema olduğunu fark edeceğim. Yani bunu yaparak aktif temayı değiştiriyorum ve eğer aktif tema, WordPress'imde herhangi bir tür hata üretiyorsa düzeltiyorum. Bu yapıldıktan sonra ya web sitemin temasını değiştiririm ya da soruna neden olan temayı güncellerim. Bazı durumlarda önbelleyi temizlemek WordPress'teki sorunları çözer. Peki ne yapacağız? Yenile butonunun yanında buraya tıklayarak site ayarlarına gidiyoruz. Verileri sile gidin. Verileri silin. İzinleri sıfırlayın ve sayfayı yeniden yükleyin. Ancak yeniden yükle düğmesine tıklamak yerine klavyede ona basacağım. Ömberlek olmadan yeniden yükleme yapabilmem için Ctrl ve F5 tuşuna basın. Bu yapıldıktan sonra sayfa önbellek kullanılmadan yeniden yüklenecek ve önbellekten kaynaklanan herhangi bir sorun yaşarsam çözülecektir. Manınız paradır. Uygulamalarınız. Altyapınız ve web uygulamanızdaki sorunları çözecek bir ekibe ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçin. Açıklamadaki bağlantıda. Bir grup teknoloji delisi insandan ihtiyacı olan bir müşteriye özel hizmetimizi seçebileceğiniz. Ödeme yapabileceğiniz ve alabileceğiniz saat ve günlerle birlikte halka açık takvimimiz bulunmaktadır. Zamanınız bizim için çok değerli. Eğer istemiyorsanız sorun değil. Videoyu sonuna kadar izleyin. Eminim sorununuzu çözebileceksiniz. Eğer WordPress sorunlarını çözerek para kazanmak istiyorsanız. Açıklama kısmında sizi mevcut en iyi eğitime götürecek bir bağlantı var. Aşağıdakileri düşünmenizi istiyorum. Sizce en muhtemel olanı nedir? Birisinin size ihtiyacı olup olmadığını bile bilmediği bir web sitesi için bin dolar ödemesi mi? Yoksa hali hazırda çalışan bir web sitesi olan ve sorun yaşayan birinin. Bunu çözmek için size bin dolar mı ödemesi? Sorunları hali hazırda mevcut olan araçlarla çözün. Çok büyük ve az keşfedilmiş bir pazar. Halihazırda faaliyet gösteren işletmelerin aciliyeti. İhtiyacı üzerine çalışma fırsatınız var. Açıklamadaki linke tıklayın. Eminim beğeneceksiniz. Hadi, eğer bu videodaki önceki adımlardan hiçbiri sorununuzu çözmediyse, şimdi size WordPress, Org web sitesi üzerinden Gutenberg destek ekibiyle nasıl iletişime geçeceğinizi öğreteceğim. Hadi gidelim. Zaten WordPress, Org sayfasındayım. Zaten eklenti sayfasındayım. Tüm bu bağlantıları bu videoda kullandığımız her şeyi buraya ilk sabitlenmiş yoruma bırakacağım. Hadi gidelim. Öncelikle sabitlenmiş yoruma bıraktığım bu linke ulaşacaksınız. Siz WordPress.org üzerinden bu sayfaya tekrar ulaşacaksınız. Eğer hesabınızı oluşturduysanız buraya bu Gutenberg sayfası içerisinde gideceğiz. Destek kısmına gireceğiz destek sayfasından konu oluştur kısmına gidiyoruz. Buraya giderek ilk yapacağımız şey başlık eklemek olacak. Bu başlık ne olacak? Daha sonra aldığınız hatayla ilgili bir başlık koyacaksınız. Web sitenizin bağlantısını ekleyeceksiniz. Şimdi derste kullandığımız bağlantıyı buraya koyacağım. Deste açıklayacağınız hata mesajının metnini ekleyeceğiz. Takım olarak yaşadığınız hata nedir? Bu videonun özel dokunuşu olacak varsayılan bir mesajı buraya ekleyeceğim. Bu da destek ekibinin yaşadığınız hatayı anlayıp size çok daha hızlı yanıt vermesini çok daha kolaylaştıracak. Bu mesajı sabitlenmiş yoruma da bırakacağım. Böylece kopyalayıp destek başlığınızda kullanabilirsiniz. Peki, bu mesajda ne var? Eklentiyi çalıştırmaya çalıştığınız... Ve bu hata mesajını aldığınız çalışma ortamınız olan ortamım var. Ve bu mesajın içine destek ekibinin sorunu çözmenize yardımcı olacak çok önemli bazı noktaları ekleyeceğiz. Aldığınız soruna başlayalım. İlk yapacağımız şey kullandığınız hosting Örnek firmasına Örnek olarak Hostinger kullanacağım. Sizde ortamınızda kullandığınız PHP versiyonunu gireceksiniz. Koy 7.4 Ayrıca kullandığınız WordPress sürümünü de koyacaksınız kullandığınız eklentinin sürümünü tüm eklentileri ekleyeceksiniz. Tekrar ediyorum. Yüklediğiniz tüm eklentileri web sitenizin içine koyun. Tercihen kurup etkinleştirin. Çünkü devre dışı bırakılanlar muhtemelen herhangi bir sizin için. Ortamınızda kurulu bir önberlik eklentiniz varsa, bunu hata mesajında da açıkça belirtmelisiniz ve bunu hata mesajında açıkça belirtmenin yanı sıra, eklentiyi belirtmek için eklentinin etkinleştirilip etkinleştirilmediğini de belirtmelisiniz. Çünkü hem yüklü olan eklentiler, özellikle de önberlek eklentisi eğer aktifse, Sitenizde Gutenberg'den dolayı aldığınız hataya neden oluyor olabilir. Hadi gidelim. Şimdi support'a göndereceğiniz mesajı sonlandırmak için. Sitenizde ne yapmaya çalıştığınızı, yaptığınız eylemi gerçekleştirmeye, çalıştığınızda ne olması gerektiğini anlatan bir mesaj ekleyecek ve mesajın yerini belirleyeceksiniz. Ne olduğunu, hatayı size neyin döndürdüğünü ekleyin. Bu destek ekibine ne yapmaya çalıştığınızı ve size hangi hatanın döndürüldüğünü açıkça belirtecektir. Belirli bir hata mesajınız olmasa bile, sizin için buraya bıraktığım bu mesajla ne olduğunu anlayacaklar. Haydi, bitirmek için. Destek ekibinin işini kolaylaştırmak için konunuza bazı etiketler ekleyeceğiz. Artık burada. Desteğe göndereceğiniz mesajda yazdıklarınız mantıklıysa seçebileceğiniz bazı kutular var. Değilse, konumuza cevap verildiğinde size bilgi verecek olan bu sonuncuyu burada işaretlemeniz i̇şte yeterli bu olacaktır. İşte bu kadar. Umarım sorununuzu çözebilirsiniz. Bunu burada yapın ve desteğin size yanıt vereceği neredeyse yüzde yüz kesindir. Bu teknik şimdi burada size beraber. gösterdiğim gibi bu özel mesajı kullanın. Destekten hızlı temel. ve doğru bir yanıt alma şansınız çok daha yüksektir.